Selamlar sevgili dostlar. Bugün eş zaman akışlarıyla oynuyoruz. Karşımızda Mononideli var. Barut taşımını kesinlikle bırakıp bunu göndereceğim. Arkadaşlar bu destenin her şeyi eş zaman akışlarıyla oluşuyor. Yani çıldıracaksınız ya. Hatta ben bundan sonra bir eş zaman akışı destesi daha yapayım da. O da Trundle'lı olsun. Abi krizi geçireceksiniz var ya. Görüp görebileceğiniz en eğlenceli destelerden biri yani bu. Değil mi? Trundle. Okey, sarabilir. Az bir düşündüm de dedim bal kaymak yani. Gel abi Dökümhane Ustabaşısı.
Unutmayın, gelişimi sağlayan bizleriz.
Dökümhane Ustabaşısı bizim için inanılmaz güzel bir kart. Neden diye soracaksınız arkadaşlar. 2'ye 1 ya. Saldırdığın zaman bir de ekstradan sana mana veriyor. O yüzden aşırı güzel.
Dikkat edin.
Saldır kanki. Ya da saldırma oğlum. Eş zaman akışları gelsin. 2 manaya büyü engelleyemez. O yüzden bu büyüyü yapıyor olmamız bence kendi başına güzel. Şimdi bu oyunun geri kalanı boyunca <laughs> her ünite oynadığımda farklı şeyler ortaya çıkartacak. Mesela diyelim ki Torlu Avari oynadım ya, 3 manaya başka bir üniteye çevirecek. Ya da İyonyalı Oltacı 2 manaya 2 manalık başka bir ünite verecek. Bir de üstüne ekipman verecek. Şimdi bu ikisinin kombolandığını düşünsenize. Direkt GG yani. Gizemli atış güzel. Nakotak'ın ölmesi gerek. Torlu Avare gelsin abi. Mesela bak savaş makarası aldım. Bak 4'e 2, 3'e 3. Burada canı en yüksek olan Zenotip araştırmacısı olduğundan bunu aldım abi.
Denize açılmayı yeğlerdim ama bu da.
Şimdi bak 3 mana oynadığım ünite 5'e 4 oldu. Gibi gibi. İsterse saldırsın. Saldırırsa kendisi zararlı çıkar. Ama bu tur olmasa da Nakotak'ın mutlaka ölmesi gerek. Çok iyisin abi. Bence önce çölün celladı Fred gelsin. Kesinlikle onar istiyorum. Bir manaya abi. Hadi bir dökümhane ustabaşısı daha gelsin.
Gecenin ürperten rüzgarı.
Bak Fred normalde ölen bir üniteydi ama şu an sıkıntı yaşamayacak. Bak 5'e 4, 4'e 1, 2'ye 1. Nereden baksan iyi. 5'e 3. Tamam.
Anlamı nedir?
Ben burada yine her şekilde saldırıyor olacağım. Bana büyü manası da verecek. Gizemli atış falan atabilirim yani. O kadar umurumda olmaz ki. Aynı zamanda ekipmanı da, yani ekipman odaklı gittiğimiz için ekipmanları da başka yerlere verebiliriz. Şaka yapıyorsun. Nakotak'ı ver kanki bize. Eğer vermezsen yarı candan fazla hasar kaybedeceksin yani. Yapman gereken bu. Teşekkür ediyoruz burada beyefendiye. Gizemli atışı tabii ki bekletiyor olacağım. Gerçi sıfır manada ya. At abi gizemli atışı da. Manamız boşuna gitmesin. Ama Nidalee'dir. Başka bir şeydir.
Hadi millet, aynen devam.
Döndürürse bizi çok zora sokabilir. Şimdi savaş makarasını buna vereceğim ki ekstra can alsın arkadaşlar. Bak 4'e 2 oldu. Turu bitir.
Şimdi bütünün parçacıkları güzel. Bir kart atarsın, iki kart çekersin. Ekipmansa Hikatya Serap'ı çağırırsın. Bayağı iyi. Şimdi onları atıyorum ve bana iki tane kart versin. Çok iyisin abi. Bence burada Çölün Celladı Fred gelsin gene. Ve bence Aban alalım. Oy, Yordle Yaver gelsin abi.
Hepinizi alırım aşağıya.
Diğer tur savaşçı aşçı. Ya bunları öldürsün istiyorum açıkçası. Nidalee'ye mi dönüştürdüm? 6'ya 4'lük bir Nidalee. 4'e 1 değil de 3'e 2'yi verelim.
Ben bir hayalet.
Bir de ağır darbesi var. Kötü. <laughs> Olsun.
Savaşmalıyım.
Pas geç abi. Buna hasar nasıl çıkartacağız ben de merak ediyorum aslında. Gizemli atış güzel. Savaşçı aşçı gelsin. Abi geliştirmiş tırmık ilk saldırısı olan bir şey verirse çok iyi olur. Kesinlikle bunu alacağım. Şimdi izleyin abi. Bak 4'e 4 dayanıklı öncüsü olan sıyrılgan bir ünite tek turda 8 hasar. Zaten ünite odaklı gideceğiz. Ve ben bu tur all-in saldırıyor olacağım gene. Yere ünite koyar umarım. Aslında burada şey de oynayabilirim ya. Ionyalı oltacıyı oynayabilirim. Ki oynuyor da olacağım. Gel abi. Kumlu kolye gelsin.
Jax burada yarışmacıların olduğunu söyledi.
Burada turu tekrar bir adama geçirmiş olalım. Bak ikisi var, korkuncu var. Ne bu? İntikamcı vasıtaya. Dert değil bu arada. Saldır kanki. Bir çalıdaki gölge daha. Diğer tura Nidalee'yi level atlatıp kesmeyi düşünüyor da. Manan kalmadı ve ben bu tur all-in saldırınca sen ne yapacaksın? 8 hasar öyle. Anladınız mı? Arazi azmanı.
Sürümü tehdit eden pençelerimde ölür.
Ha, böyle level atlatacağım. Tamam. Bunu yapmasındaki sebep bloğa çıkma isteği sanırım. Sonuçlandır abi. Şimdi
Oh, bu da rakip mi ya?
kalsın. All-in saldır. Korkuncu var da çok rahat bloklanır ya.
Yaklaşma.
Hı hı. 4'e 2 de buna koyacak. Nidalee ile ilk saldırı ve aban. Bizi bozan Nakotak arkadaşlar. Tekrar dönüşünce gerçi Nexus vuruş yapması gerekiyor. Okey, elinde yok. Problem de değil. Sonuçtandır. Yerde bloğum var abi.
Hadi millet.
Hadi burada manayı bitirelim. Ve buna bunu vereceğim ki diğer tur bloğa çıkacağım ya.
Belaya olta atıyorsun demek.
Aa, gene aynı mantık oluyormuş. Lan gitti mana boşuna. Tüh. Ay, Yenilikçi Demirci dünyada görebileceğiniz en iyi kartlardan biri arkadaşlar. Ama onu oynamayacağım. Avare'yi oynayabilirim. Ya bu ölmezse diğer tura zaten oyun bitti kanki.
Eyvah, oltaya geldin.
Gel. Hatta bence Yenilikçi Demirci oynayayım ki ekstra bir hasar alalım. Şimdi tekrar yapacak. Elinde 4 hasar çıkartacak bir şey var da.
Yem ben oldum galiba.
Yenilikçi Demirci gelsin.
Çobanın yetkisi gelsin. Neden yaptığımı anlayacaksınız bu arada. Avarosa tuzakçısı gelsin abi. Bak 6'ya 5 bloklayamaz bir ünite ya. Buna tekrardan can veriyor olacağım. 7 manan var kanki, yap. Totalde 3 öyle 2 öyle 5. 5 hasar çıkartmam benim için gayet kafi. Çobanın yetkisini sırf can vermek için verdim. O 4'e 4'e. Zaten olay şöyle olacak. Artı 2 artı 1 ya. Savaş makarasını buna vereceğim. Yani aslında iyi de oynadım diyemem. Sonuçlandır.
Parçala.
Bak 1'e düştü ya. Savaş makarasını ver tekrar. Bak beyefendinin canı 2'ye çıktı abi. Hı hı. Bütün mananı harcadığın için ben sana ayrıca teşekkür ediyorum bu arada.
Avı zevkli kılan kolay hedefler.
Yine öncü mü? Aynen öyle. Şimdi öncüyü geri vereceğim. Bak 4'e 3'e geri çıktı arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi Vay'ın gelmesi güzel de Vay bu aşamada 0 abi. 4 hasar çıksın burada bir. Hesap yapalım. 5 vurabiliriz değil mi totalde? Bana abanlı bir şey lazım. 3, 4, 5, 6. Quicksand varsa elinde yani özelliklerini sıfırlayan bir şey varsa sağlam patates ekipmanların çoğunu atacağım yani. Savaş makarası gider. Kumlu kolye gider. Abanı veremem. Vay'a aban vermek çünkü şu an benim yapabileceğim en mantıklı hamlelerden biri arkadaşlar. Hamlesini yapmasına ihtiyacım var o yüzden. Abi kaç olur? 5-2-7 olur değil mi? Hadi Pitor'la avare gelsin. Acıtan kazanlı gelsin. Ve bunu... Oy. Sıyrılgan ama. Gel abi.
Her şey her şeyle tamir edilebilir. Göstereyim.
Şimdi 2'ye 5, 3 hasar çıkartan bir tane daha sıyrılganım var. Hangi birini keseceksin? Tamam. Devasa Ebafil geldiğine göre biz aslında burada bu oyunu zaten kazandık arkadaşlar. GGVPS diyebilir miyiz? Bu arada sevgili dostlarım, eğer videoyu beğeniyorsanız mutlaka like atmayı, beğenmiyorsanız dislike atmayı unutmayın, tamam? Hani gerçekten ihtiyacımız olan açıkçası bir tık da bu.
Enseden yakala.
Ve mutlaka istediğiniz desteleri yorumlarda belirtin. Çünkü yani sizin destelerinize göre oynuyorum çoğu zaman. Sıradaki maça aynen geçelim. Bu arada 300 like yaparsak mükemmel olur. Karşımızda şimdi arkadaşlar Shyvana, Jarvan ve Aurelion Sol var. Şimdi bunu gönder, bunu gönder, bunu gönder. Eş zaman akışlarını bulamazsak patatesiz ki bulamadık. Tamam, iki tane gizemli atışım var. Shyvana'yı keser mi? Keser. Ejder'e yem. Oh patatesiz. Savage Scar. 3 tane gizemli atış var elimde. Elin kötülüğüne bakar mısın abi?
Biz ejder ateşinde yetiştik.
Al kanki gizemli atışı. Aklıma daha iyi bir hamle gelmiyor yani açıkçası arkadaşlar. Yok sadece girişim saat olsa bütün oyunu bitirmem. Olabilir. Beklerim yani. Ben kendimden beklerim açıkçası. Rakip çekerli ünitesini almak iyi oldu. Gel abi yenilikçi demirci. İlk saldırı ya da aban. Tamam, öncü de olur.
3 manaya ne oynayabilir ki? Gerçi 3'e 2'lik o az önceki zımbırtıyı yine oynayabilir değil mi? Ama demasıyla oynuyor. Elinde ünitenin olmaması şaşırtıcı olurdu. Tamam, 6 hasar abi. Kaç oluyor? 14 değil mi? 10 desen. Bununla da 3 desen 7. Okey, yarı canı tekrar almam gerek. Gelişmiş saat dostum falan var ya. Çok problem olacak diye düşünmüyorum ki Jax'ın gelmesi güzel. Eğer Shyvana oynarsa 3 manası kalıyor gerçi. Shyvana ile çekip keser, üstüne gizemli atış ya da başka bir şey. Jackson gelsin.
Yaralarım yaşımdan fazla ve hiç genç değil.
3 manam kalsın. Burada beni baitledi aslında rakip. Shyvana oynayacak diye düşünüyordum. 3-3-6 değil mi? Allah Allah. Saldır abi öncüyle bir. Hamlesini bir yapsın. Ona göre hamlemizi yaparız bence. 11, 19, 19, 8, 7, 6, 5, 4 hasar çıkartmam gerek. Güzelsin. Çok güzelsin. Şölün celladı Fred gelsin abi. Kesinlikle burada onar istiyorum.
Bana mı öyle geliyor yoksa burası korkunç mu oldu?
İlk saldırılı.
Ne? Hayır Jax, ben senin tarafındayım, korkma.
Ardından inşallah teke tek çatışması yoktur ha. Gelişmiş saat tostum gelsin arkadaşlar. Tamam. Piltover'lı avare değil de bütün parçalarını alalım. Çünkü kart çekmeye ihtiyacım olabilir. Hepsini birden kesemez. Burada Jackson ve büyük ihtimal 3'e 2 mi gidecek?
Var mı talibin?
5 hasar çıkartacağım.
İkatya için ve hatta benim için.
Ama Jax can yakacak değil mi? Jax level atlıyor çünkü. Aynen öyle. 7'ye 6. Güzel abi. Artık Jax'ı bloklayamaz. Teke tek saldırı yaparsa da ünitesi elinden gider. 3-2-5 zaten banko çıkartıyoruz. Benim teke tek saldırı var elinde. Ya da işte ejder saldırısı mı ne? Ama kesemez ki. Harbiden kesemez yani. Güzel oldu. Bu bir şey değil mi? Jax'ın level atlamasını açıkçası ben de beklemiyordum arkadaşlar. Baya baya iyi oldu ya. Sevdim. <laughs> Bir de bütün parçalarıyla giden ekipmanları atıp, yani bir tanesini atıp fazladan bir kart çekebilir. Totalde 2 kart çekebilirim yani. Elimde daha bunlardan çok var. Tamam. Kanki hadi at burada gizemli atışı ve burada bizim oyunumuz direkt bitsin. Senin yapacağın hamle kesinlikle bunu olmalıydı. Ve ben size dedim bak. Teke tek saldırı, baştan başa saldırı. Mutlaka elinde var diye dedim. Ama agro bir desteğiyle oynamanın en büyük özelliği bu. Ekipman desteler bu yüzden çok güçlü. Sıradaki maça geçelim dostlarım. Karşımızda şimdi Trundle ve Sett var arkadaşlar. Ultra hızlı level atlatma oynayacak adam Seti. Yani kaçta? Tur 8'de mi? Aynen, tur 8'de direkt level atlamış olacak. Şimdi savunmada olduğumuz için ustabaşı gelsin. Yani eş zaman akışları çekemiyoruz arkadaşlar. Anlamadım niye. Ama diğer tur rakibin canını sıkacağımdan emin olabilirsiniz. Hem de sağlam sıkacağımdan emin olabilirsiniz.
Dead Music 333. Neyse ki Allah'tan eş zaman akışlarını çekebildiğim bir tane maçımız oldu da hani orada o hamleleri yapabildik de destenin keyifli kısmını size gösterebildim. Bana göre zaten bu deste arkadaşlar Trundle'la oynanıyor. Freljord kartlarıyla beraber çok güzel oluyor. Ekipmanları koyuyorsun abi şeye, savaşçı, aşçı, şunu bunu falan Freljord'a. Eş zaman akışını bir çakıyorsun. Öf. Ustabaşı gelsin.
Hadi millet, yarınları getirelim.
Ustabaşı inanılmaz güzel bir kart. Çünkü bence bu kart bedava arkadaşlar. Tur 1'de kart oynamadığın zaman zaten bana hani büyü manası olarak geçiyor. Ama diyor ki bu adam sana bak beni oyna. Eğer vuruş yaparsam zaten bir şeyi alırız. Ama babacım arkadaşlar bak 20 maç attıysam tamam mı? 15'i AFK'da oldu. Bir de bu adam AFK'da değil ha. Şimdi komik tarafı. Fred gelsin abi. Savaş makarası gelsin.
Kaçın, çölün celladı geliyor.
Dayanıklık istemiyorum burada. Savaş makarası bana ekstra bir büyü manası verecek. O yüzden güzel yani. Ki bir Fred'im daha var. Yani şu an var ya elimde 4 tane daha ekipman var gibi bakabilirsiniz. Aynı zamanda savaş makarasını almamdaki en büyük sebep de şu. Artı bir can veriyor olması. Ulan abim oynamak istemiyorsan neden bu oyuna giriyorsun da bizim vaktimizi çalıyorsun ya. Bir Fred daha gelsin abi. Bodozlama oynayacağız zaten. Hadi onar gelsin. İlk saldırı Vi ile beraber güzel oluyor.
Aşağıya.
Abanlı Vi inanılmaz güzel oluyor. Zaten bu desteğe Vi konmasının en büyük sebebi bu. Yani burada açıklayıcı olmuş gibi düşünün arkadaşlar. Bu karşımdaki adam AFK falan değil. Bu adam sadece bekliyor rakip ne yapsın diye. Başka hiçbir şey yok. Çığ da atamaz. 3, 6, 7, 8 hasarı tekte çıkartacağım. Zaten gizemli atışla ya da başka şeylerle direkt kazanırım yani. İlla ki de o Nexus'a vuracağım.
Kumlar canını alsın.
Güzel abi. 8 hasar yani ve 2 ekipmanım daha oldu. Ekipmanlardan birini burada usta başıma veriyor olacağım zaten. Yani eş zaman akış çekemedik ama bu Jax'ın level atlayacağı anlamına da geliyor değil mi? 2, 2, 4, 6. Ne bu? Ya okey, 16 güç değeriyle saldırdığında diyor. Bak yine bekletiyor. Ya bu kontrol desteleriyle oynayan insanların genel tavrı bu arkadaşlar. Bak sona geldi, pas geçti. Gerçi pas geçmedi değil mi? Otomatik oldu bu defa. Hakkını almayalım. Ay ay, bu arada arkadaşlar biraz sohbet muhabbet edebiliriz ya. Neler yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Havalar nasıl? Bu arada ilk videonun giriş kısmında anlattığım şeyi daha da dillendirebilirim. Bence arkadaşlar hemen bir 300 like atıp beni bir 5000 aboneye çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve beni sevdiğinize inanıyorum. Bu yüzden beni seviyorsanız, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka yazın arkadaşlar. Abi deyin işte hani yazın, yorumlarda belirtin, işte rahatsız olduğunuz şeyleri mutlaka dillendirin. Yani o kadar egoist ya da bencil ya da laf anlamayacak bir YouTuber olduğumu düşünmüyorum. İzleyicilerime gayet açık olduğumu düşünüyorum. Mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hatalarımı söyleyin. Bazen bilerek yaptığım şeyler oluyor. Onları göz ardı edin.
Ondan sonra bana like atarsanız, dislike atarsanız inanılmaz mutlu olurum ve bence bu videoya 300 like gelir. Geldiği gibi hemen yeni videoyu zaten atarım arkadaşlar. Bu videonun son kısmı olacak diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle burada videoyu bitireceğim. Hadi Jackson gelsin.
İkatya'nın şanına kötüleri benzetirim.
Burada bir çığ atacak. Patates olacağız. Jax yerine Demirci ya da Avare oynamalıydım o yüzden. Bu adam AFK değil arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, bu adam AFK değil.
Beklemekten lambam köreldi.
Bilerek bekletiyor. Pas geçip direkt openlayacağım ki çığ yap atamasın. Zaten ondan sonra kazanıyor olacağız abi. Turu bitir. 16'da mı? 10 hasar daha lazım.
Geliyorum.
Gerek yok. Saldır. Zaten 7, 8, 9, 10, 11, 12, 5 kalacak ya. Can basmadığı sürece ay çok heyecanlı ve başka bir büyüyle elinden alırım yani. O yüzden çok da umurumda değil. Yani adam neyi bekliyor? Field rush mı atacak? Ne atacak? Hiçbir şekilde anlamış değilim. Bu problem olduğunu da düşünmüyorum. Ama riske de atamazdım yani. Çığ atarsa çünkü sağlam bir hasar kaybediyor olacaktım. Gördüğünüz üzere zaten gitti. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Benim ışığım sönmez.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani şimdi bana diyeceksiniz ki abi neden hani bu videoyu koydun? Arkadaşlar yani çıkmıyor. Video çıkmıyor. Ebedi'de oynuyorum. Tamam bak 30 kişiyle atmışımdır bugün maç. Bak bu 3. maç. Karşıma gelen adamların hepsi böyle arkadaşlar. Bak hepsi böyle. Yapacak bir şey yok. Sizleri seviyorum. Zaten destenin mantığını bence anladınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi karşımızda arkadaşlar Azir ve Xerath var. Bu defa Vay'ı elimde bırakacağım ve geri kalanların hepsini geri gönderiyorum yine ki eş zaman akışları çekebilelim ki sağ olsun çektik. Tur 2'de biz saldırıdayken oluyor. Keşke biz savunmadayken olsaydı da. Aleykümselam Palisan DR. Doktor Palisan diye de okuyabiliriz değil mi bunu aslında? Bu bizim içimizden geçebilecek bir deste arkadaşlar. Counter deste gibi bir şey diyebilirim. Çünkü bu eş zaman akışlı Jax Vi çıktığı zaman herkes Mono Shurima oynuyordu. Yapacak bir şey yok. Eş zaman akışım gelsin. Eş zaman akışı oynadıktan sonra rakibin canını sıkmaya başlayacağız. Biz savunmadayken adama 2'ye 2 ünite verecek. Yeri bir tık doldurmam gerekecek o yüzden benim. Yenilikçi demirci değil de.
Nasrıma en son gelen danayı yelken alır.
Aynen diğer tur. Gerçi openlayıp 5 hasar direkt çıkartabilir ya. Şu 3'e 1 ile gelecek olan 2'ye 2 inanılmaz iyi kartlar. Zaten totalde 4 tane yer kartı yok olduğunda Xerath level atlıyor.
Bunu yakalayacağım.
Zaten Mono Shurima da bunun oynanmasının en büyük sebebi de bu arkadaşlar. Devam. İyonyalı oltacı gelsin. Abi geliştirilmiş tırmık değil de. Hadi kumlu kolye gelsin. Ve bunu desteklediğim dost birim bu tür sırılgan alır ne demek? Bir de canı en yüksek olan bu değil mi?
Gel abi. Sıyrılgan bir üniteyle ekstra bir hasar çıkartmayı ister miyim ki ben diğer tur? Ama ünitelerden birine sıyrılgan vermek bence diğer tur daha iyi olacak ve bunun korkuncu var yani.
Burada yarışmacıların olduğunu.
Sadece bu yapabilir ve 3'e 4 oldu arkadaşlar. Bence çok iyi bir ünite şu an için. Diğer tur Yenilikçi Demirci gelsin. Ama Yenilikçi Demirci bu oyunu uzatabilir. Ama gel abi. Daha çok hasar da çıkartabilir. Geliştirilmiş tırmık gelsin. Karasuların belası değil. Tamam mı? Bak aydınlanınca art 4 art 4 alıyor da 10 manaya ulaşmaz. Eline bir garip grup oluşum gelsin. 5'e 2 abi öncüsü var. <clears throat> Ama burada sadece öncüyle saldıramayız artık. Aslında bir noktada hata yapmış bile olabilirim. Aynen. Neyse olsun, sıkıntı yok. Burada yapacağım hamle şu olacak. Burada 5 hasarı net çıkartıyor olacağım. Nasıl yapacaksınız diyeceksiniz. 3'e 4 de bunu destekleyeceğim ki bu sıyrılgan alsın. Yerde sadece bu bunu bloklayabilir. Diğer tura yerde yine ünitem olacak. Bu da benim için gayet iyi. Vaya burada öncü vermek benim için inanılmaz güzel olabilir. Ya da gelişmiş saat dostlara.
Katya'yı bu zaman akışında kesin kurtaracağız.
Tam olarak böyle yap kanki. Şimdi bak bunun zımbırtısını elinden alıyor olacak. Şimdi bunu nasıl yapacak diyeceksiniz. Arkadaşlar buna eksi 4 ya da eksi 2 verip bunun iyi özelliklerini elinden alacak. Yani sıyrılgan özelliğe girecek. Eğer yapmazsa verip
Göremiyorum.
3'te 1 canını al, 4'te 1 canını aldık arkadaşlar. Güzel. Ki bu Jax'ı level atlatmak için inanılmaz iyi. Bak sen. Bu arkadaşlar kötü bir hamle. Neden? Kendi ünitelerine ekstradan şey vermiş oldu. Anladınız ya. Pas geç abi. Şampiyonlarına artı 2 artı 2 vermiş oldu. Sıkıntı orada. Ay çok heyecanlı, güzel. Bu tur benim oynayabileceğim ekstra bir şey var mı ya? Yok değil mi?
Bak neler öğrendim.
Aslında bunu koruyup Vaya sıyrılgan verip saldırsam, bir de öncüyle saldırsam inanılmaz bir verim alırım değil mi? Yani şöyle yaparsam ben bir de şunu atarsam aynen öyle oluyor. Atabilirim. 6'ya çıktı. Bununla beraber sıyrılgan vermeyi tercih edeceğim. Gelişmiş tırmığı buna vereceğim. Ardından can basabilirim. Ya da gelişmiş saat dostu oynayabilirim. Sesli düşünüyorum. Neyse Jax gelsin.
Katya'nın yağına kötüleri benzetirim.
Bir hamle yapacaksa Jax'a yapsın. 5 manası var. Yine aynı hamleyi Jax'a yaparsa okeydir. Tamam. Ebedi mürit geldiğine göre elinde öyle bir şey yok. Pas geç abi.
6 değil mi? Şimdi çölün celladı Fred gelsin ki bir hamleyi rakibe geçirelim. Abi dayanıklılık. Küreyen Kara İfrit ha. Vasıta öğrencisi. Sıyrılgan olduğu için ve Nexus odaklı gittiğimiz için bunu tercih edebilirim değil mi? Ama daha çok mu hasar? Vasıta öğrenci gelsin ya.
Bana mı öyle geliyor yoksa burası korkunç?
3'e 1 abi. Tekrar oynadığım zaman ekstra kart verecek çünkü bana.
Ne? Hayır Jax, ben senin tarafındayım, korkma.
Vay kaç oldu? 8, 9, 10. Güzel. Burada manasını bitirmesine cidden ihtiyacım var ama. Bir de üstüne burada benim Jax'ım level atlayacak. Full artı full üniteyiz çünkü. Yenilenme odası. Gel abi.
Bak en vurucu yeri burası.
Önce vereceğim. 9 olacak. Jax da güçlü. Diğeri de güçlü. Vay'a sıyrılgan vereceğim burada. Jax zaten aban falan da alıyor olacak. 3-2-5 değil mi? Kesemez şu an. Anca bunu ya da bunu kesmeye çalışabilir ya da Jax'ını kesmeye çalışabilir. Eğer elinde yine zımbırtı varsa. Ne o? Sömürü darbesi varsa. Tamam yok.
Zaferime ortak olmasan da Suratında bu lambaya tanık.
Gelişmiş tırmık gelsin. Çekmeyeceğim ki. Lan hatta daha iyi bir fikrim var.
Dalıyorum.
Böyle ya bu.
Al sana.
Eğer böyle yaparsam level atlar, Jax da level atlar. 12'ye 4 zaten kesemiyor. Gel abi.
İkatya'yı ve hatta benim için.
Elinden ünitesini almış olacağım çünkü öncüm var arkadaşlar. Koy kanki. Normalde bunu abanla veriyoruz. Bak level atlayacak ya. Lütfen yapmama izin ver, tur verme kanki.
Şehri kurtarmaya geldim.
Bal kaymak.
Yok acıtmaya.
Şimdi diyor ki bak 12'ye 4 abi. Çok rahat bloklarım. İşte hani sıkıntı olmayacak. Kaybetmem diye düşünüyor bu tur ama kaybedecek. Şimdi kanki önce sen, sonra sen ve
Tutamazsın.
Okyanus seni çağırıyor.
Y, en sonunda bu. Hiç ellemiyorum. Şimdi bu beyefendi buna sıyrılgan verdi. Kendi başına zaten 12 vuruyor. 4'e sıyrılganım var. 8'e 7'li abanım var. Yani sen burada 2 manaya ve 5'e 8 ve 3'e 3'te kazanmayı düşünüyorsan eyvallah kazan. Yani gerçekten eyvallah kazan yani arkadaşım. Oy oy Palisan DR. Hayatım seni seviyorum. Gold Bird'sün. Umarım benim kanalı takip ediyorsundur. Kendini göreceğini de sevineceğinden eminim. Okey. Sıradaki maçı aynen geçelim. Ulan zaten